Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Mommy Long Legs'in ne kadar zeki olduğunu ölçeceğiz. Ya da benim ne kadar zeki olduğumu ölçeceğiz, bilmiyorum. Bir bulmaca yapboz gibi bir oyunumuz var. Gördüğünüz gibi bazı kısımları eksik ama eksik olan kısımlar şurada çok belli şekilde silmişler. Ayrıca bu kap şeyi, bu bardağı bilenleriniz vardır. Kap adam olması gerekiyor kendisi. Videoya bir like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden hepinize. Bunun burasında şöyle bir şekli var normalde. Evet, bu şekli çizdikten sonra bir sonrakine geçiyoruz. Bunun gözü eksik abi. Yani bu kadar basic olamaz. Yanlış mı çizdim? Gözünü biraz yanlış çizdim galiba. Nasıl çizmem gerekiyor ki oğlum bunun gözünü? Hop. Hop. Minik bir çizeyim. Ne yapayım abi, bunun gözü nasıldı ya? Şöyle karalamamı falan mı istiyor oyun? Karalamamı istediğini düşünmüyorum. Şöyle bir göz istiyor. Bu kadar mı ya? Tıpatıp aynısını çizmemi istiyor ama biraz saçma olmuş. Şimdi bu ablamızın bir tane bacağı eksik. Bunu şöyle nasıl çizeceğim oğlum ben bu <laughs> bacağını? Ya birebir aynısını çizmemi istiyor bence. Nasıl çizeceğim abi? Bu ne burada? Ha ayak. Direkt şuraya ayak çizeceğim. Evet. Oo. Böyle bir ayak yok. Selami. Selami sallama. Öyle bir ayak <laughs> şekli yok yani. Heh, tamam evet. Beynimizi kullandık. Güzel bir ayağımızı çizdik arkadaşlar. Oo, bu biraz zor bir soru. Şuradan bir kesik gördüm. Muhtemelen orada bir şeyler var. Şunu mu çizmemi istiyorlar? Ya bu kadar basic de sormazsın ya. Selami burada efsane işler yaptı. Bunun ağzı yok işte oğlum. Yani evet, biraz gitgide sorular basic olmaya başlıyor. Zordan başlayıp kolaya gidiyor. Bunun gözü yok oğlum, niye bu kadar kolay soruyor? Bunun neresi yok? Allah, bu zor. Bu zor, ben bu karakteri hiç bilmiyorum çünkü. Ve o kadar saçma sapan kesmişler ki karakteri. Hiçbir şey de anlamıyorum. Ayağım yok abi bunun. Şöyle mi yapayım? Hop. Neresi yok ya bunun? Oğlum bu tam bir adam. Hop. Şöyle yap. Şurası mı yok? Burası mı? Şöyle el çiz. Ayağı yok ya galiba. Şunu mu çizmemi istiyor? Hop. Hop. Oğlum çıldıracağım. Neresi yok ya bunun? Bu saçma, bu çok saçma. Sinirlerim bozuldu. Şimdi bir dakika. Fokusumu topluyorum arkadaşlar. Odaklanıyorum. Haydi bakalım. Kaşı yok. Şaka gibi kaşı yok. <laughs> Hiç dikkatimi çekmedi ya. Burada neyi yok? Burnu mu yok? Bunun normalde de mi burnu yoktu? Burnu varmış. Tamam. Yok teşekkürler. Daha sonra şey yaparız.
Tam biraz daha yüze odaklanacağım. Genelde yüzden siliyorlar. Selam böyle ince şeyleri yakalamaya başladı. Bu karakteri hiç bilmiyorum bir kere. Bu karakterin kendi özel bir şeyi varsa ve onu sildilerse çok ayıp ettiler. Şu mu yok? Ya ama bu kadar saçma detaylar da sormazsın be kardeşim. Yani oradan bir çizgiyi silmiş, bu çizgiyi bana çiz diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada ne çizeceğiz? Burun mu? Burun mu yok? Dümdüz çizgi attım, burun yaptım zaten adamı. Burun mu yok? Ağız mı yok? Al sana ağız kardeşim. Yok teşekkürler dedik ya. Al sana ağız. Sürekli ağız çiziyorum. Sürekli yüzden siliyorlar. Al sana burun. Burun. Kafadan bir şey silmişler belli. Ne sildiklerini bilmiyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir <laughs> kesik var. Ama ben bunu tamamlayabilir miyim? Hem şöyle gidiyor bu kesik. Şöyle bir şeyler yapsam. Şöyle yapsam. Heh, tamam. Bu arada bu karakterleri biliyorsanız yorumlara isimlerini yazabilir misiniz arkadaşlar? Ben hayatımda ilk defa gördüm bu karakterleri. Buradan bir şey yok. Abi gerçekten sallıyorum bu arada. <laughs> Bunun ağzı yok, ağzı yok, ağzı yok. Hop ağzı yok, ağzı yok. Çizemedim ama bunun gerçekten ağzı yok arkadaşlar. Heh. Bu Kissy Missy ablamız. Fön makinesinin neresi yok? Şöyle mi yok? Şu mu yok? Şöyle bir şey mi yok? Fön makinesi nasıl olur? Ha, tuşu yokmuş fön makinesinin. Burada bayağı da bana kopya verdiğin için çok teşekkür ederim. <laughs> Kol çiziyor. Yahu bak bunlar zaten kolay. Az önce zorları sordun bana. Şimdi burada şey yapıyorsun, yardım ediyorsun bana ya. Şöyle testerenin şöyle dişleri olur. Tam direkt şöyle mi çizeyim? Oğlum bu testerenin dişleri olmaz mı? Şöyle bildiğimiz testerenin dişleri olur burada. Tamam hadi hadi kabul et artık. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir şey çizmemi istiyor ki? Ya böyle dişleri olur. Yani olmaz mı oğlum? Ben galiba hayatımda hiç testere görmedim <laughs> arkadaşlar. Bu ne kadar şey. Niye yapamıyorum ben bunu ya? Bu testere değil mi şimdi abi? Böyle ağacı kestikleri şey değil mi bu? Şöyle düz çizgi de atamıyorum ya. O konuda da <laughs> galiba eksikliğim var. Burada böyle dişleri olur. Aşağı inen. Allah'ım yarabbim ya. Reklam da izleyemiyorum. Şöyle minik bir şey yapsam. Allah rızası için kabul eder misin ya? Hadi ya. Üf. O kadar kesimisi yaptım. Hiç bilmediğim amcaların suratlarını çizdim. Testere çizemiyorum ya. Allah'ım yarabbim. İnternetten bakacağım. Belki şey. Testere animasyon yazsam herhalde aynı testere çıkar mı?
Yok, aynı testereyi bulmamız lazım. Hem her tarafında diş var. İnternetten baktığımda şu şekilde şöyle şöyle şöyle. Ama bizimkinin böyle olacağını zannetmiyorum ya. Yok abi. Allah'ım çıldıracağım Allah'ım. Tamam işte bak şu an şöyle internette de aynı benim çizdiğim gibi şöyle düz gidiyor. Allah. Şöyle düz gidiyor. Şöyle gidiyor. Tam burada böyle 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 böyle. Tam işte böyle olur oğlum testere. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Reklam izleme hakkımı kullanmak istiyorum ben burada. Testereyi kabul etmiyor. Çizmeye başlayalım. Şöyle bir <laughs> yol gösterdi bize ama hiç doğru bir yol olduğunu düşünmüyorum bunun. Çünkü ben o yolu çizdiğimde yok abi, olmuyor. Bu bence testere oyunun sonu arkadaşlar. <laughs> Testere de yardım etmediklerini düşünüyorum. Çok ayıp ettiler bize. Şu her tarafını karalayacağım abi. Belki şey olur, hani bütün mavi noktalardan geçmiş olursak kabul edebilirler. Öyle yaptılarsa oyunu öyle bir şeyler olabilir. Neden olmasın? Hadi bakalım. Hop. Kabul etmiyor. Çıldıracağım ben. Yok abi. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlarım. Yani bu testere bizim başımıza bela oldu. Geçemiyoruz bu testereyi. Videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Burada Kismisi'nin, Mommy Long Legs'in ve Selami'nin zekasını ölçtük. Selami'nin testereye kadar zekasının iyi olduğunu düşünüyorum. Testerede zekası biraz sorun çıktı ama ben <laughs> oyunda sorun olduğunu düşünüyorum ya. Böyle oyun olmaz kardeşim ya. Hoşçakalın.